Merhabalar sevgili değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine harika bir burç yorumu ile karşınızda olmaktan çok mutluyum. Bugün sevgili Oğlak Burçları sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlere Haziran ayı burç yorumunu paylaşacağım. Tabii ki çok güzel bir kahve falı yorumlama yapacağım sizlere. Ama öncesinde bir tane kart seçeceğim. Hemen kartlarımı karıyorum. Bu motivasyon kartı. 3 defa tekrar etmenizi isteyeceğim. Bu arada videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Her şey sizin için. Bir tane de dilek tutmanızı istiyorum arkadaşlar. Videonun en sonunda dileğinizin olup olmayacağını da söyleyeceğim. Öncelikle kartımızı açalım. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. Destekleyen insanlar hayatıma çağrıldılar. 3 defa tekrar edin. Hepinize şifa olsun. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Başlıyoruz sevgili oğlaklar. Sıkıntıyı attınız sevgili oğlaklar. <laughs> İnanamıyorum. Şöyle bir görüntü. Bütün sıkıntıyı attınız. Ya attınız, bitti, tamam mı artık? Gerçekten şu sıkıntılara, problemlere arkanızı dönme vakti geldi. Haziran ayı huzur ayı sizin için. Huzurlu, bir o kadar mutlu, bir o kadar da müjdeli haberler geliyor. Hadi bakalım. Özellikle çocuğu olan oğlaklar. Çocuğunuz, evladınızla ilgili çok güzel bir gelişme söz konusu. Size bir konuyla alakalı gurur yaşatacak, eğitim hayatıyla ilgili. Belki de evladınız eğitim hayatında bir sınava girecek ve gerçekten bu sınavdan olumlu bir sonuç alacak ve sizin yüzünüzü güldürecek. Bu konuda bayağı ona uzun zamandan beri dersleri konusunda, belki eğitim hayatı konusunda çok baskı uyguladınız. Belki bir kulağından girdi, öbür kulağından çıktı ama inanın altın bileziği koluna takacak. Bu kadar net söylüyorum. Onun haricinde bu aralar Haziran'ın özellikle 10'una kadar biraz böyle stres azalacak, rahatlayacaksınız, üzerinizdeki ağırlıktan kurtulacaksınız. Onundan sonra iş hayatınızda çok fazla yoğunluk görünüyor arkadaşlar. İş hayatınız, kariyer hayatınız çok yoğun geçecek. Bayağı hani strese gireceksiniz. İşte iş yerinde bazı arkadaşlarınızla ya da müşterilerinizle, artık nerede çalışıyorsanız küçük küçük böyle ufak tartışmalar görüyorum. Ama tatlı dilinizle bunları da halledebileceksiniz. Yani üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Sadece bedeniniz, sağlığınız, biraz bunlara özen göstermeniz ve sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir süre zarfındasınız. Bir şeyleri ihmal etmeyin, yani ertelemeyin özellikle.
Bir de bir diş ağrısı, bir diş hassasiyeti olabilir. Kemik ağrısı, bel ağrısı, bunlar gündemde olacak. Bu konularda biraz acı, ağrı hissedebilirsiniz diye düşündüm. Onun haricinde uzun süredir bir miraslık konu, satılacak olan bir yer görünüyor. Aslında bayağı bir kişi görünüyor burada aslında, hani miraslık konuda. O, bu, şu, herkesten bir ses geliyor sürekli. Bazıları kabul ediyor, bazıları kabul etmiyor. Hep bir tutarsızlık, hep bir belirsizlik. Ama artık şimdi herkes imza atacak, bir imzalık işiniz olacak ve elinize toplu bir para geçmesi çok olası görünüyor Haziran ayının sonuna doğru. Bir ev değişikliği görünüyor aslında ama sanki kirada oturanlar hani evden çıkmak gibi bir durum içine girebilirsiniz. Böyle bir durum ya da ev sahibinizle bir sıkıntılı süreç yaşayacaksınız. Bu da size uymayacak herhalde ve çıkmak, farklı bir yere geçmek ya da şehir değiştirmek gibi bir durum içine girebilirsiniz. Hani böyle bir gündeminiz varsa her an her şey olabilir yani. İsminde T harfi olan bir kadın görüyorum. Bu kadının biraz maddi olarak sıkıntısı var ama yakın bir arkadaşınız, dostunuz olabilir. Sizden borç para isteyebilir arkadaşlar. Utana sıkıla, yani çaresiz olduğu için, kimsesi olmadığı için. Özellikle uzak bir yerden gelmiş galiba, taşınmış olduğunuz yere. Aynı yerde çalışıyor olabilirsiniz. Hani kimsesi yok, öyle düşünün. Ama yardım edeceksiniz, yardım elinizi uzatacaksınız. Zaten çok kısa bir vakitte de tekrar bu borcuna sadık olup parayı geri verecek ama yemin ediyorum iyilik yapıp denize atıp çok büyük sevap kazanacaksınız. Burada bir deve görüyorum. Deve yükünü almış, kalkmış yani. Gidiyor artık. Bir muradınız olmak üzere. Uzun süredir böyle zorlandığınız, tıkandığınız, önünüzde engel hissettiğiniz ne varsa bu konuda büyük bir rahatlama yaşayacaksınız ve bu engel ortadan kalkacak arkadaşlar. Dörtlü geçen bir süre içinde. Biraz alışverişler çoğalacak bu dönem. Tutarsız alışverişler, kendinizi alışveriş merkezine atıp baya baya alışverişler yapıp sonrasında pişman olma olasılığınız çok yüksek olduğu için söylüyorum. Hani çok fazla alışveriş yapmayın. Biraz birikim yapmanız sizin yararınıza, çünkü Temmuz ayında para lazım olabilir size.
Evinize bir eşya girecek. Büyük bir eşya arayışı içinde olabilirsiniz. Uzun süredir alacağım alacağım deyip ertelediğiniz, alamadığınız şey neyse bunu alıyorsunuz artık arkadaşlar. Özellikle bu aralar rüyanızda bebek gördünüz mü? Bundan 5 gün önceden bu yana. Özellikle çevrenizde ya da hanenizde bir hamilelik haberi alacaksınız. Bayağı sevineceksiniz ve hatta gözlerinizden yaş görüyorum. Çünkü bu kişinin hani çocuğu olmuyor olabilir uzun süreden beri. Gözleriniz yaş dolacak çünkü sevinçten, sevinç mutluluğu öyle söyleyeyim size, sevinç gözyaşı. Size arayıp haber verecek ve hatta bu akşam tekrar rüyanızda bir kız bebek görebilirsiniz. Hatta bu hamilelik haberini veren kişinin kızı olacak. Onu da söyleyeyim size. Yalnız şöyle bir şey var. Her şey çok yolunda giderken bir vergi borcu. Ama evinizle alakalı mı, arabanızla alakalı mı? Bunu ya unutacaksınız ya bir sıkıntı bununla ilgili gördüm. İhmal ettiğiniz ya da ödedim dediğiniz şey. Belki ödememiş olabilirsiniz. Bunu özellikle söylüyorum ki unutmayın. Haziran ayının 22'sine doğru arkadaşlar bir nişan, bir düğüne katılacaksınız. Uzun süredir görmediğiniz akrabalarınızla iç içe olacaksınız. Yani yemin ediyorum hani birbirinizin yüzünü bile unutmuşsunuz hani görmeye görmeye. Ayrı şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Belki aynı şehirdesiniz ama şartlar ve koşullar veya iş durumlarınız yüzünden bir araya gelemiyorsunuz. Ve burada bayağı kalabalık aile olduğunuzu bir kere daha hatırlayacaksınız ve hani bol bol anılar ekleyeceksiniz. Bol bol fotoğraflar çekileceksiniz. Özellikle siz, özellikle ilişkisi olanlar veya işte ayrı olanlar, bilmiyorum bir konuda partneriniz ya da ayrıldığınız kişi tarafından hayal kırıklığına uğramışsınız ve bu konuyu hazmedemiyor olabilirsiniz. Hani bana nasıl bunu yapar ya da işte ben ne yaptım ona, ben bunu hak ettim mi gibi sorgulamalar içine girmiş olabilirsiniz. Bu konuda partnerinizin sizden bir özür dileyeceğini söyleyeyim öncelikle. Gönlünüzü alacak ama eğer ayrıldıysanız, ayrılık girdiyse aranıza, bu kişi sizden bir adım bekliyor olabilir. Yani ayrıldığınız kişi. Özellikle 3-4 aydır ayrıysanız bu kişi hala daha sizden bir şeyler bekliyor. Ama eğer şayet ilişkiniz devam ediyor, 2-3 gündür küs iseniz bu kişi sizin gönlünüzü alacak. Yani bir şeyleri telafi edecek. Bekar oğlaklar aşk Sizi bulacak bu dönem, öyle söyleyeyim. Temmuz ayında hayatınıza yeni biri girebilir, kalbinizi çalabilir, ben size söyleyeyim yani. Hiç büyük konuşmayın, yok ben kimseyi istemiyorum, aşık olmam, sevmeyeceğim demeyin. Daha önceden tecrübe kazandınız biliyorum ama bence bu çok farklı olacak. Herkes bence aynı kefeye koymayın. Biliyorum bir ön yargı içindesiniz. Acaba yine aynısı olur mu diye ama herkes aynı değil. Bunu bir kere öncelikle kavrayın. Evet, şimdi 1'den 5'e kadar bir sayı tutun. Tuttuğunuz dileği hangi sayıyı tutuyorsanız ona bağlayın. Aklınızdan geçen ilk sayı olması çok önemli. Aklınızdan geçen ilk sayı 3 mü? Dileğiniz üçlü geçen bir vakit içinde olacak ve özellikle para durumlarınızla ilgili çok güzel bir gelişme yaşayacaksınız. Çok şanslısınız. Bereket gelecek hanenize. Bir takım böyle küçük küçük paralar da gelebilir ve özellikle iş hayatınızda terfi haberi, bir iş değişikliği ya da zam konusu, para artışı yaşanılabilir. 3 numarayı tutanlar. 1 numarayı tutanlar. Hafif kilolu bir erkek görüyorum ama bu kişi vefat etmiş olabilir. Rüyanızda bu kişiyi görebilirsiniz bu ara ve hayır yapmanızı istiyor olabilir. Hani hayır yapacaksınız, dua okutturacaksınız. Öyle söyleyeyim yani. Biraz duygusal bir hassasiyet üzerinizde olacak diye düşünüyorum. Biri seçenler birli geçen bir süre içinde bir dileğiniz de kabul olacak bu ara. İkiyi seçen arkadaşlarım. Özellikle bir araba almak, ev almak, yatırım yapma durumları gündemde. Karar veremiyor olabilirsiniz. Bir kararsızlık var hayatınızda. Acaba mı? Tedirginliğiniz de var. Bir yatırım yapacaksınız ama öyle söyleyeyim. En sonunda kararınızı vereceksiniz ve dileğiniz ikili geçen süre içinde olacak. Dördü tutan arkadaşlarım, düşmanlarınız etrafınızda. Ama dost gibi gördüğünüz kişiler de olabilir. Bunlara dikkat edin. Gerçek yüzleri ortaya çıkacak ve bir takım yüzleşmelerde gündeminizde olacak dileğiniz. 4 gün 4 saat içinde bile olabilir. Çok kısa görüyorum. 5 numarayı tutanlar, özellikle yurt dışında bağlantılı işleriniz gündemde olabilir. Yurt dışına gitmek, seyahat etmek, yolculuklarınız, bir takım yolculuklarınız ertelenecek, iptal olacak ama iyi ki iptal oldu diyeceksiniz. Çünkü çok güzel haberleriniz de gelecek. İptal olması bu yüzden zaten. Ve en önemlisi Ağustos ya da Temmuz sonu gibi görüyorum bu yolculuklarınızın gündeme tekrardan gelmesini. Dileğiniz beşli geçen süre içinde olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum güzellerim. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey gönlünüzce olsun. Beni dinleyen, destek olan herkes benim için çok kıymetlisiniz. İyi ki varsınız. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.